Hastanemiz iki bin yirmi bir yılında hizmete girmiş, otuz yataklı, e, ve dört yataklı birinci seviye yoğun bakıma sahip bir hastanemizdir. Daha önceden ilçemizde, e, sağlık hizmetine kavuşmakta hastalarımız zorluk çekmekteydi hastane olmadığı için. İlçe dışarısına ve il dışarısına gitmekteydiler. E, hastanemizle birlikte hastalarımızın sevk işlemleri kolaylaştı, hizmet alım su-, sunumları kolaylaştı. Çoğu hastamızı sevk işlemini gerçekleştirmeden uzman kadromuzda hastanemizde tedavilerini yapabilmekteyiz. Hastanemiz on iki kişilik uzman kadrosuna ve on iki kişilik pratisyen kadrosuna sahiptir. Son, e, donanımlı teknolojilerle birlikte sağlık hizmetini hastanemizde hastalarımıza sunmaktayız.
İlk defa şu an karşılaşmış oluyoruz. Diğer hep şeyleri görüyoruz ama hastalıkları. Burada riskli gebelerimizi, jinekolojik hastalarımızı, e, infertil hastalarımızı takip ediyoruz. E, buraya başlamadan önceki evde doğumları, e, bebeklerini kaybeden anneleri, e, hikayelerine deva olmaya çalışıyoruz. Takiplerimiz burada devam ediyor. Çok güzel bir şekilde normal doğum ve sezaryenlerimizi yapıyoruz. Ameliyathanemiz aktif durumda. Bundan sonraki süreçte de daha iyi, e, çalışmalar yapmayı düşünüyoruz. E, sınırın sıfır noktasında çalışmak biraz zor. Yollarımız da, e, biraz meşakkatli. Ama, e, burada, e, daha önceden çok uzun yollar, e, kat etmek durumunda kalmış hastalarımız artık burada, e, şifalarını bulabiliyorlar.
Xelkê Derecikê me Yolgeliyê. Wê gavê ez bi xwe li Iraqê dijîm, Kurdistana Iraqê. Ez wextê xwe da wextê ku me nexweşek hebû, çend roja heta geşte Geverê yan birde Şem wekî te Colemêrgê yan giyanda Wanê. Zor ketine eziyetê. Bes şükür elhamdülillah vê gavê hikûmeta me xestexaneka ciwan, dewle wekî te nexweşxaneka ciwana çêkirê, xelkê me istifade lê diket. û zor jî memnûnîn, em memnûnî hikûmeta xwe niye ku ew xizmete bo me kir. Me hêjta pêdiviye ku xizmetê zêdetir biketin.
Burada da eskiden bir sağlık ocağı vardı. Hastane yoktu. Ama şimdi hastane var. Biz de Allah'a şükür ediyoruz bu hastane olduğu için. Şükür burada görüyoruz tedavimizi. Sevk ediyorlardı. Yollar kapalıydı. Bazen karlıydı. Tehlikeli yollardan geçiyorduk buraya gelmek için. Çok sıkıntılar çektik. Uzman doktorlarımıza teşekkür ediyoruz.
Burada geniş yer.